Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün aracımız F30. Müşterimizin şikayeti farları hem iyi göstermiyor hem de pırpırlama yapmaya başlamış. Yani ampuller gidiyor. Bugün ampul değişimi yapacağız bununla ilgili. D1S Photon marka %50 fazla ışık olan 6000'lik onu uygulayacağız. Far falan sökmemize gerek yok. Burada kapağımız var bir. Kapağımızın iki tane tırnağı var burada. Şu şekil. Buradan açıyoruz. Burada farın kapağı var. Bunu da çevirerek açtığımızda orada ampulü görebiliyoruz. Şimdi ampulü değişelim. Şimdi ampulümüzü çıkardık ve ampulümüz kararmaya başlamış, patlamak üzere. Üzerinden çıkan ampul Osram. Şimdi bizim diğer ampulümüz, bu da yeni ampulümüz. D1S. Soketleri falan aynı zaten, bu aracı özel olduğu için sorun olmayacak. Takalım, yanışında görelim. Şimdi ampulümüzün montajını yaptık. Şimdi bir açalım. Hocam açar mısınız? Evet, şimdi bir tarafı değiştirdik. Şimdi şöyle, yani ışıktan belki algılayamıyoruz ama biz gözle farkındayız biraz farklılığın.
Aynı kaybedecek.
Burası daha sönük. Şimdi bunu da bu tarafı da değiştireceğiz. Sol tarafı da. Akşam yol videosu da çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi sağ tarafta Photon'un D1S'imiz var. Sol tarafta aracın Osram olan orijinal ampulü var. Görüşü, yani duvara vurma ışığı bayağı bir farklı. Sol tarafı da değiştirelim. Tekrar bakalım. Sol tarafı da değiştirdik. Evet. Şu an sol tarafı da değiştirdikten sonra kapatalım hocam uzunları. Tamam.
Yap hocam, uzun yap. Aç farları. Evet. Gayet güzel oldu. Bir akşam yol videosu da çekmeyi düşünüyoruz. Tekrar onu da yükleriz inşallah.